Oo, Orhan Gencebay'ın plağı yırtmış.
Anlayamadık patron. Acayip yırttı. Şu anda en çok satan plak.
Yeni baskısı yapılsın, onu da hemen bulun, yeni plak yaptıralım.
Baş üstüne.
Ben Yusuf Day, Botanlı orada mı? Bekliyorum. Ne haber Apo? Bak yeni delikanlı yırttı. Fuara çıkar arpayı götür. Sen beni dinle, bu adamı kap. Her şeyiyle bana bağlı, merak etme. Elimde topu gibi mukavele var. Adı mı? Adı Orhan Gencebay.
Beni böyle sev, seveceksen, olduğum gibi göreceksen, beni böyle hatasız kul olmaz hatamla, sev beni. Güvenecek ne sevgili ne de bir
Kim söylüyor?
Orhan Gencebay abimiz söylüyor. Bitiyorum be anam, bitiyorum!
diye diye yıllarımı çal. Yine benden sor neden eşeden, beni bilmek istersen sor aşkı çileden. Dil kötü söylersen gönül kırılır, kırma sakın bir hasretin aşıkım ben. Sevmenin zaman.
T R T denetiminden geçmedi parçalarım.
Boş ver, her yerde dinleniyorsun.
Orası öyle.
Oo, hoş geldin Gencebay, nerelerdesin? Biz aramasak sen aramayacaksın. Gel şöyle otur bakalım. Soğuk bir şey içer misin?
Sağ olun.
Ne dersin, yeni bir long yapalım mı?
Siz bilirsiniz.
Plan pek tutmadı ama neyse. Sende iş var. Şunları cebine koy. Bir fotoğrafın lazım. Üstünü başını düzelt, hemen gel. Hadi çabuk, seni bekliyorum. Hadi. Orhan! Botanlı Apo'yu tanır mısın?
Hayır efendim.
Seni fuarda sahneye çıkartmak istiyor. Gelsin benimle görüşsün dedi. İyi para kaldırırsın.
Ben gazinoya çıkmak istemiyorum. Düşüncelerim var.
Ne gibi?
Boş verin.
Gidip görüşsen iyi olur. Şurada adresi yazılı.
Eyvallah.
Haklısın. Daha fuara veya gazinoya çıkmanın zamanı değil.
Bak Gencebay Orhan, ben Botanlı Apo'yu iyi tanırım. Her türlü işi yapar, tekin adam değildir. Seni kafasına takmışsa, fuara çıkartmak istiyorsa çıkartır o kadar, tamam mı?
Sana artık karışmak yanlıştır. Sen kendi yolunu kendin çizeceksin.
Bak abi, ben pahalı gazinolarda söylemek niyetinde değilim. Şöyle halk konserleri falan...
Gene de bana kalırsa bir konuşmanda yarar vardır.
Buyurun, Orhan Gencebay'sınız değil mi? Abdurrahman Bey içeride sizi bekliyor.
Bu adamı bir daha karşıma çıkartmadan önce bacaklarını kırın, götürün şunu!
Buyurun.
Gel bakalım Gencebay. Ne içersin?
İçmeyeyim.
Viski ver Orhan kardeşime. Bak evlat, fuarda benim gazinomda çıkacaksın. Sonra Ankara'da altmış evlinin, sonra da İstanbul'da Cumalı'nın gazinosuna çıkacaksın. Şunları koy cebine. Sahne kıyafetlerini yaptır. Fuarda İzmir'deyiz.
Şey, Abdurrahman Bey...
Kalk bakalım. Kalk bakalım! Galeriden senin altına bir araba çekelim. Artık yürümeyi unut. Seç, hangisini istersin? Sen onu söyle.
Hepsi güzel de...
Şu tam sana göre. Anahtarını getirin. Buyurun. Hayırlı olsun. Şöyle dolaşın biraz. Uzat elini. Anlaştık, fuar tamam.
Bir düşünseydim.
Düşünecek ne var?
Seher! Gel Seher! Merhaba Seher, gel seni bırakalım.
Oo abi, araba senin mi?
Eh, öyle sayılır.
Büyük değişiklikler var. Nerelerdesin? Anam seni sordu geçen gün. Minibüste şarkını dinlemiş, çok beğenmiş. Hep senin bantların çalıyor. Minibüslerde, kasetçilerde, herkesin dilinde şarkıların. Ben bile ezberledim. Ha, T R T denetiminden geçti mi eserlerin?
Geçmedi.
Niye?
Boş ver, saçma sapan gerekçeler.
Halk seni benimsedi, sevdi. Meşhursun artık.
Her şeyin olacak. Yazlık evin, kışlık evin, arabaların, yatın, sevgililerin... Gazeteler hep senden bahsedecek. Bu halk sana her şeyi verecektir. Sen halka ne vereceksin sazınla sözünle? Silelim abi! Silelim abi!
Hey aslanım Çino! <laughs>
Vay Orhan abi! Nasılsın abicim?
Hey, sen nasılsın bakalım Şeşmeş?
Eh, iyi Orhan abi, bakıyorum köşeyi dönmüşsün. Peki biz nasıl döneceğiz köşeyi Orhan abi?
Beşer onar gazete alarak mı?
Arabanın anahtarları. Gazinoya çıkmayı şimdilik düşünmüyorum abi.
Neden?
Halk konserleri vermek niyetindeyim.
Bak evlat, benden sana nasihat, vazgeç. İlk olarak benim gazinomda sahneye çıkacaksın fuarda.
Kararım kesin abi.
İyice düşündün mü?
Evet, eyvallah.
Gencebay, bak evlat, seni sevdim. Git düşün. Para, araba, ev seni bekliyor. Sonra da kabul ettiğini söyle. Yoksa pişman ederim.
Dolar mı dersin?
Tabii. Korkmuyor musun?
Kimden? Bak Mehtap, ben korkuyu yendim. Hainden, zalimden, muhbirden ve ölümden korkmamayı öğrendim. Çünkü insanı insan yapan, onun sevgi hisleridir. Sevgi.
Çok iyisin. Senem kim?
Senem sevdiğimdi. Bir mal gibi satıldı ağaya, bir mal gibi. Ben de gerdekten kaçırmaya kalktım Senem'i. Senem vuruldu, öldü. Ben de ağayı...
Bana mı benzerdi?
Evet.
Senem'den sonra ben yakışıyor muyum yanına?
Ne dedin?
Hiç, yakışmıyorum. Çünkü ben Senem değilim. Benim adım Mehtap Ay.
Merak etme, tamam. Botanlı'ya karşı gelmenin ne demek olduğunu bilmiyorsun galiba.
Bilmiyorum.
Burada ne yazıyor, dinle bak.
On yıl müddetle plak şirketine bağlıdır. Onların bütün verdiği görevleri harfiyen yerine getirir. Getirmediği takdirde öder. Duydun mu? Bu imza senin mi?
Evet efendim.
Şimdi beni iyi dinle. Ağustos'un yirmi beşinde fuarda, Botanlı'nın gazinosunda sahneye çıkacaksın.
Çıkmayacağım.
Çıkacaksın!
Çıkmayacağım.
Çıkacaksın ulan inek! Sana plak doldurttuk, adam ettik!
Doğru konuş.
Ben ne istersem onu yapacaksın. Yoksa seni süründürürüm. Sokak itleri gibi süründürürüm. Halk konseri ne demek ulan it!
Sana tokat atmaya bile değmez.